Hem sektöre yeni girenlere hem de kahvesini her şubesinde standart hale getirmek isteyenler için mükemmel bir kahve makinesi tanıtacağız. Saeco'nun İdea modelini tanıtacağız. Süper otomatik kavramı altında tanıtılan makinelerden çok ayrışan bir makine. Aslında bir hibrit makine. Dünyadaki birçok zincirin de artık kullanmaya başladığı teknolojiyi barındırıyor. Nasıl çalışıyor? Özellikle neler? Espresso verirken aynı zamanda süt köpürtebilir, bir yandan da sıcak su çıkışı alabilirsiniz. Bunları kullanmak istemiyorsanız süt borusunu kullanarak tek tuşla da sütlü kahveler verebiliyorsunuz. 12 adet seçenekle geliyor. İstediğiniz gibi programlayabiliyorsunuz. Buradaki süt köpürtme çubuğunu kullanıp veya sıcak su çıkışını kullanıp istediğiniz kahveyi yapabilirsiniz. Çekirdek haznesini de 2.1 kilo çekirdek kahve koyabiliyorsunuz. Genel ayarlar, dozaj ayarları, her şeyi ayarlayabiliyorsunuz burada. Şimdi ben bir tuşa basacağım. Burada espresso almaya başlayacağız. Yan tarafta da sıcak su yakıtacağım. Bir süt köpürteceğim ve hepsini aynı anda yapabileceğim bu makinede. Aynı anda espressomu aldım, sütümü köpürttüm ve sıcak suyum da hazır. Bunların üçünü de aynı anda yapabiliyorsunuz.